Açıları ölçmek için kullandığımız ders aracımız iletki. İletkiyi tanıyalım. İletkimizin üzerinde sıfırdan yüz seksene kadar iki tane kadran var. Biri sağdan başlıyor, sıfırdan başlayıp yüz seksene kadar. Biri soldan başlıyor, sıfırdan yüz seksene kadar. Cetvel kısmı var. Bir de tam orta kısmında şurada bir işaret var. Bu işaret açımızın köşesini koyacağımız işaret. Eğer açımızın kolları sağa doğru bakıyorsa sağdaki sıfırdan itibaren açımızı ölçüyoruz. Açımızın kolları sola bakıyorsa soldaki sıfırdan itibaren açımızı ölçeceğiz. Şimdi açımızın diğer kolunu yapalım. Bakın, açımızın her iki kolu da sağa bakıyor. O halde buradaki sağdaki sıfırdan başlıyoruz. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. doksan derece dik açımız. doksan dereceden küçük olan buraya kadar olan açılarımız dar açılar. doksan dereceden büyük olan açılar yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş gibi bu açılarda geniş açılar. doksan dereceden büyük olan bu açılarda geniş açılar. yüz seksenin olduğu yer doğru açı. Doğru açının içerisinde iki tane dik açı doksan derece var. yüz seksen dereceden sonra devam ettirdiğimiz zaman yüz seksen dereceden büyük açı devam ettik, devam ettik. Tekrar diğer kolun üzerine çakıştığı zaman tam bir tur atmış oldu ve daire oluşmuş oldu. Daire tam açı olmuş oluyor ve derecesi de üç yüz altmış derece. Tekrar geri gelelim. yüz seksen derecelik doğru açı, geniş açılarımız ve doksan dereceden küçük dar açılarımız. Açımızın kolunu şurada durduralım. Şimdi açımızın iletkiyle ölçelim. Köşesi tam bu çizginin üzerinde. Açımızın bir kolunu bu iletkinin cetvel kısmına çakıştıracak şekilde koyduk. Açımızın kolları her ikisi de sağa doğru bakıyor. Sağdaki sıfırdan başlayarak ölçeceğiz. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Açımızın ölçümü altmış derecedir. Eğer açımızın kolları sola baksaydı o zaman sol taraftaki sıfırdan başlayacaktık ölçmeye. Açımızın kolları sağa baktığı için sağ taraftan ölçtük ve altmış derecelik bir açı çıktı karşımıza.